Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Yalı Çapkını'dan kamera arkası paylaşımlar gelmekte devam ederken set görüntüleri de muhteşem arkadaşlar. Cuma akşamını iple çekiyoruz. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Tabii Seyfer sahnelerini dört gözle bekleyen fanlar kamera arkasını da dört gözle bekliyor. İşte sizler için Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in kamera arkası özel görüntüleri.